Merhaba, bu yayında bakış açılarının hangi hislere ve veya hangi düşüncelere vesile olabildiğinden söz etmek istiyorum. Ve siz hangi taraftasınız bunu da düşünmenizi istiyorum. Öncelikle gülümseme tarafından bakalım. Bir insan bir insanın konuşmasında ne bulur da ona gülümser? Mesela ilk gençlik çağlarındaki bir kişi ileri yaştaki bir insanın konuşmasında ne bulur ve ona gülümser? Şöyledir büyük ihtimalle. İleri yaştaki kişi ilk gençlik çağlarındaki o kişiye göre fazla nezaket örneği sergiliyordur. Fazla maske takıyordur. Aşırı kibar davranıyordur ve ona göre bunlar gereksizdir. Bundan dolayı gülümseyebilir ilk gençlik çağlarındaki kişi. İleri yaştaki o insan da belki karşısındaki o ilk gençlik çağlarındaki kişiye gülümsüyordur konuşmalarından dolayı. Neden? Çünkü o insanda şunları görüyordur. İçgüdüsel davranış, olayları süzgeçten geçirmeden konuşmak, olanı olduğu gibi ortaya koymak. Çünkü belki kendisi de zamanında bu yollardan geçti ve o yolları anımsadı, bunlara gülümsüyor olabilir. Yani bakış açıları farklı farklıdır ve açılara göre de tutum ve davranışlar değişebilmektedir. Bir de öfke tarafı var. Bir insan bir insana neden öfkelenir? Hatta bir insan gülümsedi diye ona bir insan neden öfkelenir? Çünkü şöyle bir durum büyük ihtimalle söz konusudur. Bir kişi hayatında çok büyük emek sarf etmiştir bir konuda ancak istediği sonuçlara ulaşamamıştır. Çözüm yolu da bulamıyordur. Karşısındaki kişide de şunu görüyordur büyük ihtimalle. Kolaylıkla bazı şeyleri elde etmiştir. Hak etmediği halde oradadır, o mutlulukları elde etmiştir ve gülümsüyordur. Buna layık değildir, ona öfkelenir bundan dolayı. Belki karşısındaki kişi gerçekten şansı yaver gittiği için ve kolaylıkla bazı şeyleri elde etmiştir. Belki de kendisi de zor koşullarla mücadele etmiştir. Kendisine gülümseyecek bir alan bulabilmiştir. Ondan dolayı gülümsüyordur. Bu bilinmez. Ancak kişi zihninde bir hikaye yazdığı için ve bunu karşısındaki kişiye yaftaladığı için ondan dolayı öfkeleniyor olabilir. Bu doğrudur demiyorum. Ancak böyle durumlar ortaya çıkabiliyor. İkincisi, bir kişi karşısındaki kişide bazı özlemlerini görebilir. Ancak o özlemler de şöyledir. Kişinin erken yaşantılarında çok fazla yargılandığı konulara dair bazı şeyleri karşısında görüyorsa kişi, o zaman o yargılandığı konuları görünce kızdığı için, bunlara öfkelendiği için, yani kendisine öfkelendiği için ve bunları da karşısında gördüğü için ona öfkesini yansıtıyor olabilir. Yani öfkenin ortaya çıkış nedenleri de farklı farklıdır. Ancak böyle şeylere de rastlanabiliyor. Zaman ve enerji kaybı olmaması için, Bu konulardan söz etmek istedim. Çünkü insanlar bazen boşu boşuna üzülebiliyor. Ancak boşu boşuna üzülmemek için şunu hatırda tutmakta yarar var. Bir insanla ilgili bir yargıya varmadan önce onun gerçekten hangi yollardan geçtiğini bilmekte yarar var. Hangi konularla mücadele ettiğini bilmekte yarar var. Hayatında aydınlık mı daha fazla, karanlık mı daha fazla? Bunları bilmekte yarar var. Çünkü kişi bazı şeyleri bazen kendi koşullarına göre değerlendirebiliyor. Bu çok doğru değil. Bunu hatırlatmak istedim. Sağlıkla ve mutlulukla harika günler.